Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Muhterem kardeşlerim, bu akşam Cuma akşamı biliyorsunuz. Seda Mescidinde 14 secde yapıyoruz. Yasin Şerif okunuyor, Hatmi Hoca yapılıyor, dua yapılıyor. Allah'ın izniyle secde yapılıp orada dua edilirse Mevla Teala muradımızı ihsan eder. Şimdi şöyle oluyor, böyle oluyor. Türkiye'nin terör meselesi var, sınırımızda savaş tehlikesi var, değişik olaylar var. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Allah'ımıza dua edeceğiz. Yalvaracağız, yakaracağız, konuşmayacağız. Konuşmayan kazanır. Dua edip bütün ümmet için, din kardeşlerimiz için, ehl-i sünnet için yani ve ihvanımız için, cemaatimiz için dua edeceğiz. Dualarımızı halis niyetle yaparsak Allah'ın izniyle bu sıkıntıları aşarız. Aksi takdirde herkes zarar görür ve görüyor. Allah-u Teala cümlemizi zarardan, ziyandan, yanlıştan muhafaza eylesin. Bizim cemaatimiz ilim, amel, ihlas cemaatidir. Kitap, sünnet, edille-i erba, kıyas, icma, fıkıh, tefsir, hadis, akaid, tasavvuf. Bu ilimlerle meşgul olacağız. Bizim vazifemiz budur. Bize Efendi Hazretlerimiz bu görev verdi. Hoca cemaati. Biz inşallah dini, ehl-i sünneti öğrenip etrafımızdaki insanlara öğretmekle vazifeliyiz. Bu arada duaya memuruz. Bu ihvanlar, bu cemaat dua ordusudur. Dua, zikir, yakarış. İnşallah sizleri bekliyoruz. Her cuma akşamı, yani perşembe günü yatsı namazından sonra her cuma akşamı oluyor. Seda Mescidinde 14 secde yapılıyor, hatmi hoca yapılıyor. Gelelim, dua edelim. Kendi isteğimiz için, ana babamız, geçmişlerimiz için, bütün ümmet için dua edelim inşallah. Böylece bizim de bir katkımız olsun. İnşallah Cenab-ı Hak bu sıkıntıları hayra çevirsin. Herkesin iyice düşünmesi lazım. Meşvere etmesi lazım. Bilenlerle, işi bilen, anlayan, daha evvelden başından olay geçenlerle meseleleri meşvere etmek lazım ki yanlış yapmayalım, yanlışa düşmeyelim. İhvan ihvanı bırakamaz. Allah için sever. Bunu terk edemez. Bunun aleyhine konuşamaz. Muhabbetle tutmaya çalışır, idare eder. Böyle birbirimizi Allah için severek birbirimizi kayırmaya, korumaya çalışalım. Cenab-ı Hak inşallah İslam alemine, ehl-i sünnete ve ihvanımıza birlik beraberlik nasip etsin, tefrikadan muhafaza etsin. Cuma geceniz mübarek olsun. Tekrar söylüyorum yani her cuma akşamı, perşembe günü yatsıdan sonra Seda Mescidinde secdeler var, dua var, hatmi şerif var, dua var. Buyurun gelin.